Cilt lekeleri toplumumuzda kadınlarda genelde çok fazla görülen problemlerden bir tanesidir. En yaygın yapılan hatalardan bir tanesi de cildimizdeki lekelerden tek bir ürünle kurtulacağımızı düşünmemiz. İşte bu çok karmaşık olan, lekeye sebep olan işte enzimler, melanin sentezlenmesi gibi problemleri çözmeniz için gerekli olan içerikler ise şunlardır. İlki AHA asitleri, niasinamid, yeşil çay özü, meyan kökü özü, özellikle ürünlerimize meyan kökü özü, centelle özü ve grubumuza yeni katılacak olan retinoller, C vitamini gibi içeriklerin bir arada olduğu bir sistemden bahsediyoruz aslında. Peki diyelim ki bunların hepsini bir araya koyabilir miyiz? Hepsini tek bir üründe toplayabilir miyiz? Hayır. Bu içeriklerin hepsini tek bir üründe toplamamız mümkün değil. O yüzden farklı farklı serumlar üretiyoruz. İçeriklerine göre, bir arada olabilecek içeriklere göre serumlar ürettik ve bunları sizlere sunduk. Burada önemli olan, diyelim ki bu serumların hepsini aldınız, piyasadan buldunuz, aldınız, kullandınız. Ama bakın gene sorununuzu çözemeyeceksiniz. Neden biliyor musunuz? Birincisi, cildinize doğru bakmanız, lekelerinizden kurtulmanız da çok çok önemli. Yani cildinizi doğru temizlemeniz, bariyerinize hasar vermeden, o sebumu sıyırmadan cildinizi doğru temizlemeniz. İkincisi ise cildinizi tonlamanız, doğru pH'ta doğru içerikleri kullanmanız. Cildinizin pH'ını doğru yapmazsanız, ayarlamazsanız emin olun kullandığınız bu çok içerikli serumlarda çok fazla işe yaramayacaktır. Bu şuna benzer aslında. Kirli bir gömleğimizin üzerinde bir leke var ve siz önce gidip o lekeye bir işlem yapmaya çalışıyorsunuz. Bir şekilde diyelim ki onu açtınız ama gömleğiniz çok kirli. Gömleğinizi yıkamadınız. Cildimiz de tıpkı bunun gibidir. Cildimize doğru bakmamız, doğru şekilde nemlendirmemiz, bu leke sorunlarından, leke ürünlerinden fayda görebilmemiz için çok çok önemli adımlardan bir tanesidir. Bir diğeri nedir derseniz, bir diğeri ise haftalık bakım eklememiz bakımlarımıza. Yani cildimizi ölü deriden arındırmamız arada bir, haftada bir. Cildimize yoğun detoks etkisi yapacak maskeler eklememiz de gene leke bakımında sonuç almamızda çok büyük etken olacaktır. Bakımınıza bu şekilde yaklaşırsanız emin olun çok kısa sürede sorunlarınız çözülecektir. Bir diğeri ise genelde kullanıcılarda çok atlandığını görüyorum. Güneş kremini yaz kış kullanmamak.
Güneş kremi cildimiz için çok ciddi bir bariyer fonksiyonuna sahip olur. Cildimizi korur. Havanın tüm şartlarına, yani kardan, soğuk havadan, rüzgardan, elektronik ürünlerin mavi ışıklarından dahi cildimizi korur. Güneş kremimizi ihmal etmeden düzenli şekilde kullanmamız da leke sorunlarından kurtulmamız da çok önemlidir. Güneş kremi için de bir önemli nokta, ürünlerinize mutlaka mineral filtreli, cildinize hemen etki yapacak bir kimyasal işlem tepkimeye girmeden korumaya başlayacak olan ürünleri tercih etmenizi öneriyorum. Bunun yanında da sağlıklı beslenmek tabii ki en önemlisi. Cildimize değer verdiğimiz kadar sağlığımıza, yediğimize, içtiğimize değer vererek de sorunlardan kurtulmamız mümkün olacaktır.